Ümitsizlik yanlış mı?
Canımın içi zaten ümitsiz olunması teknik olarak mümkün değildir yani. Çünkü sonsuz aklın uygulaması var. Nasıl ümitsizlik olsun? Yani sonsuz aklın gücünün yetmeyeceği hiçbir şey yok. Yani yanlış, ters gibi gelen bir şeyi de yaratan o. Onu açıp düzelten de o. Dolayısıyla Allah'ın büyüklüğünü anlayan bir insan için ümitsizlik diye bir konu kesinlikle olmaz. Hatta Allah ayette üzülmeyin, gevşemeyin. Eğer inanıyorsanız, yani Allah'ın büyüklüğüne tam kanaatiniz geldi de anladıysanız, en güçlü olan, galip olan, neticede hakim olacak olan sizsiniz diyor Allah. Ama bakın, üzülmeyin ve gevşemeyin. Yani sakın gevşekliğe, ümitsizliğe kapılmayın. Çünkü sonsuz aklın kontrolündesiniz diyor Allah.
Kâfirler topluluğundan başkası Allah'tan ümidini kesmez.
Evet, aferin maşallah.